Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, öncelikle videoya bir soruyla başlamak istiyorum. Biz uzun zamandır videolarımız içinde ne yapmıyorduk? Cevapları alalım hızlıca. Evet, sizleri duyamıyorum maalesef ki, o yüzden videomuza devam edelim. Biz uzun zamandır videolarımızda turnuva atmıyoruz arkadaşlar. Eskiden hemen hemen her videomuzda turnuva atardık. Ama biz bu olayı uzun zamandır yapmıyoruz. Bugün sizlerle birlikte turnuva atacağız. Umarım efsanevi sandığı alabiliriz. Öncelikle reklamını izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Turnuvamız başlıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi eskiden hemen hemen her videomuzda biz turnuva atıyorduk. Eski videolara, hatta ilk videolara gidip sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu geleneği bırakmışız yani. Yaklaşık ben 4-5 aydır falan herhalde turnuva atmıyorum. Bugün sizlerle birlikte atacağız. Turnuvaya dönüşümüz nasıl diyeyim, turnuvaya dönüşümüzün şerefine şöyle bir efsanevi sandığı da alabilirsek çok güzel olacak. Umarım kazanabiliriz. Evet, ilk maçtan karşımıza Ateş Kadın geldi. Maçımıza başlıyoruz. Bu Ateş Kadın'ı ne zaman görsem gülerim. Bir tane Facebook grubunda bir arkadaş şey yazmış. Ateş Kadın'a ateşli kadın dedi diye banlanmış mı ne? Öyle bir mevzu dönmüş arkadaşlar. Yani bilmiyorum olayın gerçekliğini de. Yani komiğime gitmişti. Bayağı bir komiğime gitmişti arkadaşlar. Evet, rakibimiz bot mu değil mi anlayamadım. Türbünlerinde şu an, yani türbünlerinde seyirci bakımından eksiği yok. Fakat özellerine erken davrandı. O yüzden bot olma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Evet, ilk maçı zorlanmadan geçeceğiz gibi duruyor. Zaten 5-0 yaptık şimdiden. 6-0 yapmışız. Bir gol daha atalım. Maçımızı garantileyelim. 7-0 yaptık arkadaşlar. Bot mu değil mi inanın anlayamadım ama bir dakika, onun testini şimdi yapacağız arkadaşlar sizlerle. Top bir bizim elimize geçebilse. Evet, maç 8-0 oldu. Şöyle biz bir yerden atalım. Evet, sanırım bot olma ihtimali var. Botlar biliyorsunuz yerden gol yemiyor. Yani çoğu bot yerden gol yemiyor arkadaşlar. Şöyle bir daha yerden atalım. Evet. Büyük ihtimalle bot arkadaşlar. Fakat türbün sayısında bir değişiklik yok. Yani türbün sayısı genelde, yani türbündeki <laughs> seyirci sayısı az oluyor botlarda. Bu botta öyle bir durum yok. Nedense. Herhalde güncelleme getirip o olayı düzelttiler mi? Ne yaptılar bot olduğu anlaşılmasın diye. Bilemiyorum. Maçımızı da oynamış olduk ama Neyse bakalım. Son 6 saniye var. Topu oyalamaya gidiyoruz. Şimdi gol atıp zamanı durdurmayalım boş yere. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Hemen çeyrek finale geçelim bakalım. Bakalım çeyrek finalde kim geliyor karşımıza? Kaylaştır 8 nickli bir arkadaşımız var. Hemen maça başla dedik. Hızlıca şöyle çeyrek finalimizi de kazanalım. Umarım yine bir botla karşılaşmayız. Eğlenceli güzel bir maç olur. İnşallah bakacağız. Evet, maçımız başladı. Sanırım bot değil arkadaşlar. Yani pek bota <laughs> benzeyen bir tipi yok rakibimizin. Basketbol arena topuyla gelmiş. Bir başla. Evet arkadaşlar, bot değil çünkü botların özel sayısı tam 6 tane oluyor. Aksini ben görmedim. Görenleriniz var mı bilmiyorum ama o şekilde. Maçımız 2-0. Rakibimiz bol şans dedi. Bağlantı kesti. Direkt oyunu mu bıraktı? Ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar ama. Heh, tamamdır. Geri geldi. Evet, 3-0 yaptık. Yerden de gol diyorsa bot değildir arkadaşlar. Bu şekilde maçımıza devam ediyoruz. İnterneti mi kötü rakibimizin yoksa bilerek mi yapıyor bilmiyorum ama. Evet, sanırım ya internet kötüydü ya da kendisi çıkmak istedi, bilemiyorum. Bu maçımızı da bu şekilde kazanmış olduk. Biraz basit bir win oldu arkadaşlar. Şimdi yeni maçımızın başlaması için 46 saniye var. 46 saniye boyunca ben sizleri bekletmeyeyim. Videoyu durdurayım. Evet, turnuvada yarı finaldeyiz arkadaşlar. Karşımızda Bora 51 nickli bir rakibimiz var. 51 Niğde plakası, buradan Niğde'ye selam olsun. Bakalım yarı finalimizi kazanabilecek miyiz? Göreceğiz sizlerle birlikte. Umarım kazanırız. İlk iki maç biraz kolay oldu arkadaşlar. Şöyle bir zorlanalım ama maçı biz kazanalım. Yani bu video olayı biraz nasıl diyeyim? Çok şey istetiyor insana. Yani zorlanalım ama biz kazanalım. O şekilde. Çünkü eğlenceli bir maç çıkmasını istiyorsun. Evet, rakibimiz özeline davrandı. Hemen biz de büyük kafayla dojladık. Maç 1-0. Şunu biz bir atalım diyecektim. Rakibimiz büyük kafasını kullandı. Attırmayacağız, attırmayacağız, attırmayacağız. 1-1 oldu, maalesef ki attırdık. Bakın şimdi taktiğe bakın. Hop hop. Aa, yapamadım. <laughs> Vallahi arkadaşlar yapamadım, kusura bakmayın. Tam böyle topa vurup şey yapacaktım. Buzlamayı kullanacaktım. Golü biz atmış olacaktık. O taktiği yapamadık ama sonrasından dodge'layabildik golü. Orada iki gol attı. Oo, dördüncü gol de geldi. Aman yarabbim.
Evet. Klon top varken golü biz attık ama. Şöyle bir yerden 5-4 yaptık maçımızı. Son 51 saniye. 51'de bir gol gelir mi? 51'i geçtik arkadaşlar. Maalesef gol gelmedi. Hayır, attırmayacağım. <laughs> Asla attırıyorduk. Allah Allah. Ben bu maçı niye bu kadar kötü oynadım ya? Oo, 6-5. Olamaz. 6-6 yaptık. Beraberliği yakaladık arkadaşlar. 7-6 yaptık. 31. saniyede bir golümüzü attık. 7-7. Bak rakip yerden çok güzel goller atıyor. O fake'lere düşmememiz lazım. 8-7 oldu maçımız. Şöyle bir yerden 9-7 yaptık. İki farkı açtık. Tabii maç sonlara yaklaşınca ciddileşmemiz lazım. Ciddileşince de gollerimizi saydırdık. Güzel oldu. Maç 10'a 7. Son 10 saniye. Evet, şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Son 6 saniye kala maçımızı kazandık diyebiliriz. Evet, turnuvada yarı finaldi bu değil mi? Yarı finali kazandık. Sanırım yarı finaldi ya. Çeyreği oynadık, düzü oynadık. Evet, yarı finali kazandığımıza göre finale geldik arkadaşlar. Final içinde son 25 saniye varmış. Ne yapalım o 25 saniyede? Şurada bir tane sıradan paket varmış. Gidelim onu biz bir açalım. Evet, 17 kart açıyoruz. Altın miğfere kart aldık. Siberjek'e özel güç aldık falan filan. Bir tane de şuradan bir kazı kazan kazıyalım mı? Hadi 30 elmaslık saçma sapan bir kazı kazan kazıyalım. En soldan seçtik. Ne geliyor? Karakter paketi efsanevi güzel olur. 17 zümrüt idare eder. Ruh avcısı çıkmasın. İyi, 30 elmasa 17 zümrüt. Fena değil diyebiliriz. Ne kar ne zarar. Bir tane daha kazıyalım hadi. Maçımız şu an başlamamış olabilir. Hayır. Menajerlikten kazıyordum yanlışlıkla. Yine 30 elmaslıktan. Hadi şuradan bir ultra paket çıkartalım. <laughs> Tabii çıkar mı bilmiyorum ama. Karakter paketi efsanevi güzel olur bu arada. %630 şans kazandık. Fena değil diyebiliriz. 30 elmasa 630 şans. Bence iyi. Evet, maçımız başlamış. Turnuvada final maçına çıkıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım final maçımızı kazanabilecek miyiz? Görelim. Finalde kim geliyor karşımıza? İnşallah beni sağ tarafa atmaz, sol tarafa atar. Daha eğlenceli bir maç olur diye düşünüyorum. Karşımızda Antik Golem var arkadaşlar. Oyunun en iyi karakteri. Bakalım ne yapacağız? Haydi bakalım görelim. Bol şans dedik. Maçımıza başlıyoruz. Rakibin özelleri özelleri her şey şu an bizden daha iyi. Bu maçı bizim kazanmamız lazım. Haydi bir yerden.
Yerden o ilk golü attı 1-0. Evet, rakibimiz büyük kafasını kullandı. Biz de büyük kafamızı kullandık. Bakalım hangimizin kafası daha <laughs> uzun sürecek. O zaman kazanan, golü atan belli olur. Diyecektim ki rakip tekrardan bir büyük kafayla bizi bertaraf etti. Üçüncü büyük kafası, yeter artık. Biz mi oynuyoruz, özeller mi oynuyor? Allah'ım ya Rabbim, 4-0 oldu maç. Bakın taktiğe bakın. Az önce yapamadığımız taktiği şimdi yapacaktım ki yapamadım arkadaşlar. Şöyle atalım o zaman. Tamamdır. 4-2 yaptık maçımızı. Evet, 4-3 yaptık. Arkadaşlar ben bu maçta elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. 5-3 oldu. Şöyle bir yerden havadan, tamamdır. Havadan da olur. Şunu şöyle bir tut kanka. Atalım biz onu. Attık, çok güzel. 5-5. Haydi bakalım. Şöyle bir... Hayır. Gol yemeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Gol yemeyeceğim. Ya <laughs> 6-5 oldu. Şunu atabilir miyiz? 2x'e basamadım ya. 2x boşa gidiyordu. 7-6 oldu arkadaşlar. Ama turnuvada da son rakip bu olmasaydı ya. Antik golem şimdi ne yapacağım? <laughs> 9-6 oldu. Kaybedeceğiz biz bu maçı. Of of, bunu yapmasaydım be kanka. Kanka bunu yapmasaydım be. Ah ah ah. 12-6 arkadaşlar. Biz bu maçı kaybedeceğiz. Çabuk kır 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 kır. Yok, özelleri de kötü kullandık. Rakip de güçlü. Adam 10 farkı açtı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok inanın. Adam yani her türüyle bizden üstün. Antik Golem yani oyunun en iyi karakteri biliyorsunuz. 16'ya 8 ve maçımız bitti. Bol şans diyelim. Eğlenceli bir maç oldu arkadaşlar. Yani turnuva sandığını almayı isterdim fakat alamadık arkadaşlar ya. Ama son rakip de bu olmasaydı çok daha iyi olacaktı. İlk başlarda hani ilk maçta çıksaydı, eleme maçında Antik Golem çıksaydı, yenilseydik bu kadar koymazdı. Direkt çıkıp tekrardan turnuvaya girebilirdik. Fakat finalde çıkınca videomuzun süresi yetmiyor maalesef. 10 dakikaya geldik herhalde. Geçmişiz bile 10 dakikayı. Evet arkadaşlar, ama yine eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.